Arkadaşlar merhaba, adım Bildeniz. Bugün sizlerle birlikte input fonksiyonunu göreceğiz beraber. Input fonksiyonu aslında temel olarak kullanıcıdan bir giriş almak için kullandığımız bir fonksiyon. Fazla uzatmadan videomuza geçelim. Öncelikle bu videoyu önceki videolardaki gibi Jupyter Notebook yerine VS Code'da göreceğiz. Hemen VS Code nasıl indirilir bunu görelim. Tarayıcınıza giriyorsunuz ve Visual Studio Code yazıp ilk çıkan kısımda Download butonuna basıyorsunuz. Visual Studio'yu indirmemeniz gerekiyor. Visual Studio Code'u indirmeniz gerekiyor. İkisi farklı yazılımlar. Buradan Windows için olan butona basıp indiriyorsunuz. Ardından kurulum ekranı var. Ben şu an bilgisayarımda kurulu olduğu için size Geeks for Geek'in bir makalesi üzerinden göstereceğim. Bilgisayarınıza bir setup dosyası iniyor. Ardından bu setup dosyasında next, next, next diyerek kurabiliyorsunuz. Burada size şunları önereceğim. Bu iki tiki işaretleyin ve bu tik de mutlaka işaretli olsun. Bu benim tavsiyemdir. Bunları işaretlemediğiniz takdirde bir sorun olmayacaktır. Ardından install deyip kurabiliyorsunuz. Şimdi ben klasörüme geliyorum. Kod editörümü, Visual Studio Code aslında bir kod editörüdür. Aynen bizim kullandığımız Jupyter Notebook gibi, fakat Jupyter Notebook yerine burada kodlarımız bir not defteri değil, bir proje dosyası olarak tutuluyor. Örneğin Visual Studio Code'u açıyorum <clears throat> ve ardından Open Folder deyip kendi buradaki seçmiş olduğum klasörü açıyorum. Yüksek ihtimalle Visual Studio Code'u bilgisayarınıza kurduğunuz zaman benimki gibi gözükmeyecektir. Ben birkaç eklentiyle bu şekilde görselleştirmeler yaptım. Bir diğer farklı açılış yöntemi de var. Sağ tıklayıp Visual Studio Code ile aç diyebilirsiniz. Bir de şöyle yapabilirsiniz. Sağ tıklayıp terminalde aç dersiniz ve ardından <clears throat> code nokta deyip bu şekilde bulunduğunuz klasörde de açabilirsiniz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce bir problemle karşılaştım. Tekrar aynı şekilde açalım dosyamızı.
Sol tarafta, bunu kapatayım. Az önce hata vermeden önce bunu ben oluşturmuştum. Sol tarafta sizin klasörünüz içerisinde bulunan klasörler ve dosyalar gösteriliyor. Burada .vscode isimli bir klasör var. Bunu Visual Studio Code kendisi oluşturuyor. <clears throat> Sizin ayarlarınızı tutan bir dosya. Burada main.py isimli bir dosya oluşturmuştum. Bunu siliyorum. Ve ardından tekrar sizinle beraber oluşturmak istiyorum. New file diyorum. Main.py isimli bir dosya oluşturuyorum. Burada bir Python dosyası, Python kodu yazacağımızı belirtmek için uzantıyı py olarak ayarlıyoruz. Python dosyalarının uzantısı py'dir. Main kısmına da siz isterseniz farklı bir şey yazabilirsiniz. Ben main yazmayı tercih ettim. Şimdi Visual Studio Code'u eğer ilk defa çalıştırıyorsanız sağ alt tarafta sizin için Python eklentisini yükleyeyim mi diye soracaktır. Fakat bende sormadı çünkü bende zaten hali hazırda yüklü. Eğer sizde sormadıysa bu extension bölümüne gelip, eklenti bölümüne gelip Python yazıp, özür diliyorum. <clears throat> İlk çıkan Microsoft'un eklentisini indirebilirsiniz. Bu eklenti bize bazı avantajlar sağlıyor. Kodlarımızı tamamlıyor vesaire. Şöyle biraz büyütelim. Şimdi biz input fonksiyonunu göreceğiz. Python'da bir yorum satırı bırakmak için yine aynen Markdown'daki gibi, Jupyter Notebook'ta Markdown'u seçince yaptığımız gibi bir adet hashtag bırakıyoruz ve ardından input fonksiyonu şeklinde yazıyorum. Şimdi biz input fonksiyonunu şu şekilde kullanıyoruz. Kullanıcıdan herhangi bir input almak için. Hemen görelim beraber. Şimdi değişkenimin ismini isim olarak belirliyorum ve input fonksiyonumu çağırıyorum. Input fonksiyonu çağırdığım anda, yani daha doğrusu parantezi kapatıp açtığım anda Visual Studio Code bana fonksiyonun açıklamasını gösteriyor. Burada fonksiyonun açıklamasını okuyabilirsiniz isterseniz. Burada bir parametre aldığını görüyoruz. Bu aldığı parametre kullanıcıya göstereceği mesaj aslında, yani kullanıcıdan input alırken göstereceği mesaj şeklinde düşünebilirsiniz. Biz şu şekilde girelim. Lütfen isminizi girin şeklinde girelim. Ve buraya iki nokta üst üste bırakalım ki kullanıcı ismini girsin. Daha sonrasında kullanıcı ismini girdikten sonra biz kullanıcının ismini ekrana yazdıralım. Şimdi input fonksiyonu kullanıcıdan input'u alıyor ve bizim isim ismindeki değişkenimize aktarıyor. Daha sonrasında bu isim ismindeki değişkeni biz ekrana yazdırıyoruz. Bu arada ben burada Türkçe bir değişken tanımladım. Fakat elinizden geldiğince Türkçe değişken yerine İngilizceyi tercih edin.
Şu an öğrenirken çok problem olmaz bu tür ufak detaylar. Burada lütfen isminizi girin şeklinde bir mesaj karşıma çıktı. Ben Bildeniz diyorum. Ardından Enter'a yazdım. Enter'a bastığım zaman Bildeniz'i ekranda yazdırıyor. Biraz daha geliştirelim yazılımımızı. Şöyle yapalım. Merhaba yazıp virgül bırakalım. Merhaba Bildeniz yazdırsın ekrana. Bildeniz yazıp merhaba Bildeniz şeklinde ekrana yazdırıyor. Buraya farklı bir şey de yazabilirsiniz. Örneğin merhaba, daha doğrusu Ahmet, Mehmet herhangi bir şey yazabilirsiniz. Sağ üst taraftaki butondan çalıştırıyoruz Visual Studio Code'da kodunuzu. Şimdi biraz daha farklı bir şey yapalım. Bunları yorum satırına almak için, yani burada mesela uzun bir kod bloğu düşünün. Visual Studio Code size bu uzun kod bloğunu yorum satırına almak istediğinizde şöyle bir kolaylık sağlıyor. CTRL K ve C'ye aynı anda bastığınız zaman Visual Studio Code sizin için seçtiğiniz bütün satırları teker teker bir yorum satırına dönüştürüyor. Burada yeni bir program yazalım. Şöyle yapalım. Kullanıcıdan iki tane sayı alalım ve bu iki sayıyı toplamaya çalışalım. Şimdi öncelikle sayı 1 diye bir değişken oluşturalım. Input. Lütfen ilk sayıyı giriniz. Sayı 2 isminde bir değişken daha oluşturup yine aynı şekilde input fonksiyonumuzu yazalım. Lütfen ikinci sayıyı giriniz. Şimdi kullanıcıdan iki tane sayı aldık ve biz bu sayıların ikisini de toplayıp ekrana yazdırmak istiyoruz. Buraya sonuç isminde bir değişken yazalım. Sayı 1 ve sayı 2'yi toplasın ve sonuç değişkenine aktarsın. Ardından ekrana sonucunuz şeklinde bir string yazdırsın ve bu stringin ardından sonucumuzu ekrana bastırsın. Şimdi burada videoyu duraklatın ve sizce burada program bize nasıl bir çıktı verecek? Bunu tahmin etmeyi deneyin. Şimdi programı çalıştırıyorum.
Lütfen ilk sayıyı girin diyor. 5 giriyorum. Özür diliyorum, buraya girmiyorum. Şuraya. 5 giriyorum. Ardından 3 giriyorum. Gördüğünüz üzere bize 53 şeklinde bir sonuç verdi. Şimdi bizim sonucumuz normalde 8 olması gerekiyordu. Hesap makinesinde bu değerleri girdiğimizde alacağımız sonucun 8 olması gerekiyordu. Fakat biz 53 değerini aldık. Bunun sebebi şu. Input fonksiyonu bize her zaman string değer döndürür. Ve bu string değerleri Python toplarken yan yana koyar. Yani bizim burada sayı 1 değerimiz aslında bir sayı değil, metin. Sayı 2 değerimiz de keza aynı şekilde input fonksiyonunu kullandığımız için bir sayı değil, bir metin olarak girildi yazılımımıza. Bunları bizim bir tam sayı çevirmemiz gerekiyor. Yani Python dilinde integer'a çevirmemiz gerekiyor. Bunun için değişkeni şu şekilde çevirebiliriz. Bu değişkeni integer fonksiyonunu aldığımız zaman şu şekilde alabilirsiniz veya şöyle sayı 2 için de farklı bir yöntem deneyelim. Sayı 2 eşittir integer sayı 2. Şimdi aslında burada aynı işlemi yaptık. Fakat burada input fonksiyonunu integer içerisine aldık. Burada ise sayı 2'yi input fonksiyonundan sayı 2 değerini aldık ve integer'ın içine sayı 2'nin değişkenini verdik. Şimdi aynı kodu bir daha çalıştıralım ve burada sonucumuzu görelim. 5 giriyorum, 3 giriyorum ve gördüğünüz üzere sonucumu 8 olarak veriyor bana. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.